Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Novaria var. Yine beni hıçkırık tuttu dostlar. Geçenki gibi hık hık gidersem kusura bakmayın lütfen. İşlerim bugün hep ters gidiyor.
空に浮かぶきゅ うじゅうおくの星々。
Bunun yanı sıra su falan içtim bu arada. Geçenki videoda yazmışlardı. Bayağı oldu, üç dört ay önce bir video çekerken yine aynısı olmuştu.
よく知っています。
Onda taktik vermişlerdi. Su mu içme taktiğini yaptım da nefes tutma taktiğini de yaptım. Boğuluyordum az kalsın. Yani başka aklıma gelen bir şey yok.
私の夢、あの星たち
Onun dışında şöyle bir sıkıntım var.
と
Ana hesabımı Avrupa'ya düştü. altı yedi maçtır zehir zıkkım oldu maçlar. Üzerine bir de A F K bıraktım. yüz elli iki yüz M S aldığım maç oldu en, en son. Gittim A F K bıraktım. Üstüne bir de kredi puanım düştü doksanın altına. Ranked giremedim. seksen dokuza düşmüş Allah'tan da.
私の指先には運命が
Yani sıkıntılar arkadaşlar. Bütün işler ters mi gider bir insan ya? Gerçekten bütün işlerim ters gidiyor. Şuna böyle bir bombalamasyon. Güzel. Öldü. Ee, bu da ölür, bu da ölür, bu da ölür, bu da ölür. W yedi. Güzel. Gayet iyi. Lütfen kusura bakmayın bu hıçkırık olayı için. Yani çözmeyi denedim ama. Aha da mermiyi nereye attık. Ayarlarım bozuldu arkadaşlar ya. Bütün böyle dengem gitti. Bir tane düzgün iş olmaz mı bir insanın? Her işi mi ters gider?
人にはそ れぞれの 道があり、道も人それぞれです。
Kuru yer kalmış sanırım. Şu koşu yoluna doğru zınk. Yetmedi menzil. Sana şöyle yardım edelim. Ormanını çalalım diyor. dört level olamazsın diyor. Türkçe meali bu. Olur, olur, olur. Ama smite attı. Güzel. İyi stunladı onu, iyi darladı.
くれませんでしたね。
Kitap ver. İlk eşya kitap alalım. Hem mana derdimizi çözelim. Hem yeteneklerimiz seri dönsün. Sonra da hasarı gömeriz.
とても明るく輝け。
Dinozor geliyor. Dinozor bunu alırsın kanka sen. Yani şuna da eminim.
星屑に散 りなさい。
Maç biter. Video çekme işim biter. Bu hıçkırık geçer bak. O kadar eminim yani. Ya bir insanın her işi mi ters gider yani gerçekten. Şöyle bir arka çalıya atsam, göstersem onu.
輝け。
Ah gitmiş ya. Ya var ya. Şu, şu ulti bir de base atmayı bozsa çok güzel olur da. Yetişmedi.
来て。
Şimdi bayağıdır da Novaria oynamıyordum. Aldım öyle bir büyücü kalmışken kapattım. Maça güzel de gider aslında. Önümüzde duracak Rabi, Barat, e, Carmilla falan var. Onların arkasından vururuz. Fly da tanki. Oo. O bizi kesebilir bak. Güzel. Aşağıyı çok darlıyorlar. Şuraya bir push atayım. Oraya Baras'la gitmek lazım. Kitap bitti, süper. Oynayabiliriz, go.
星の川よ。来て。
Kurduna değdi ama.
星の雨よ。
Bu bunun piresi mi? Sanırım piresi. Hep burada çünkü. Şu koşu yoluna doğru tam kafasına geldi. Oh, buna vurursak ona da işleyecek. Go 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 go. Çok güzel. Çok, çok iyi abi. Bu Carmilla'nın ultisini seviyorum ya. Kıymeti bilinmeyen çarlardan bir tanesi ama gerçekten on numara bir çar. Sizin hasarınızı e, on menzil içerisinde diğer şampiyonlara da bağlıyor. Ve diğerlerini de vurmanızı sağlıyor arkadaşlar. Mesela Saber'la ulti atarsan diğerlerine de işliyor gibi düşün. Şöyle slow'la verelim. Güzel. Bu Dyrroth bu saatten sonra dikiş tutmaz. Tut, tutsa da fark etmez. Güzel çarlarımız var. Şöyle bir W koyayım kafasına. Şöyle bir W Q. Gayet güzel. Gideyim midime bir tur. Şuraya da bir Q bıraktım.
学者の城の星空は
Barat sonu alır herhalde. Güzel. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa, boşta birkaç saniyeniz varsa şu beğeni tuşuna abone değilseniz abone ol tuşuna bir hıçkırırsanız <laughs> çok mutlu olurum. Eğer like atarsanız hıçkırığım geçiyormuş dostlar. Bilginiz olsun. Gördün mü onu? Gözüküyor ney? Ey dostum. Gördük gördük. Gördük seni kardeş. Kardeş al bakalım şunu. Bağladı onları, güzel. Şöyle bir Q'mu yiyeyim bakayım. Oh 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 oh.
終わりの
Oh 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 oh. Oh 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 o da öldü. Oh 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 oh. Hıçkırıkla demeç atıyorum rakibe ya. Hıçkırıkla ayrı demeç atıyorum. Skill'lerle ayrı bir demeç atıyoruz. Buradan Kagura geliyor mu? Gelmiş. Tam kafasına gönderdik. Sen şunu al. Şunu bir tut. Bu yanlış bir yere gitti ama olsun. Güzel.
帰るべきところへ帰って
Fly'ı öldürtmeyeydik iyiydi ama maalesef yapacak bir şeyim yoktu.
星の作り出すよりも 見上げる方が好きです。
Q'mu W'mden başka yapabileceğim bir şey yok. Ultiyi vermek istedim ona da Kagura'ya gitti otomatik hızda atınca.
星の雨よ。
Hmm, burayı da yaralım. Go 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 go. Geri kaçtı herhalde. Burada mı? Aha. Koşuyor onlar. Tam kafasına gitti. Güzel. Ne yapıyor? Şöyle bir slow'unu verdim. Şöyle bir Q'sunu verdim. Şöyle bir W veremedim. Sen ne yapıyorsun? Şöyle gittiğin yöne doğru tam kafana. Bence bu kuleyi düşürebiliriz aslında. Kaplumbağa da burada çıkacak. Şurayı bir darlayabiliriz. Bayağı vurdum ona ya. Hadi bir canı kaldı. Kesersiniz onu beyler.
星の雨よ。
Güzel. Bayağı darladım. Son vuruşumu da attım. Gel Tospa'ya. Şimdi bir tane adalet ver. üç üç eşya olalım hızlıdan. İyice demecimiz otursun. Etkili bir eşya olsun. Adalet olsun. Ucuz. Üçüncü eşyamızı da tamamlamış olalım. Sonrasında bir kristal koyarız. Aşağıda yine bir şeyler oluyor ama. O elemana kendimi göstermesem. Gördü. Benim mermi atacağımı biliyor. Yakalarım belki onu. Dur bakalım. Şöyle atarsak. Tam kafasına gitti. Tigreal dodge'lamaya çalıştı. Ama yine de on ikiden vurduk elemanı. Eee kardeş. Sen de al bakalım nasibini.
星は私。
Şöyle geldim sana. Bunu al kafana. Ne? Ay yanağını yaladı yuttu gitmedi. Al bakayım şu slow'u. Kes bakayım Flyon'u. Gayet güzel hocam. Devam et oradan. Adaletim de bitti. Şurada bir blue geliyor. Şunu da bir alırsak on numara olur. Güzel. Blue da bizde kaldı. Hop. Kafasına ikisine birden. İki noktanın kesiştiği anda. Şimdi ver kristal. Yetişmedi ona zaten kovalayacaklar ama keser bizimkiler. Aa kaçıyor lan. Dur bakayım. Bakalım nereye kadar kaçacak. Kaçtı mı lan? Aşağı gitti aşağı. Şu çalda şu çalda şu çalda. Ha kuleye ölecek manyak.
人にはそれぞれ の
Abi de orada base mi atacaksın?
その旅路も輝け。
on ikiden vurdum onu. <laughs> Ta yukarıdan aşağıya kadar geldik ya lan manyak. Kuleye ölecek sandım. Kulenin orada safe kısmında base atmaya çalıştı. Manyak. Burada Tigreal olabilir. Tigreal bunun presi. Çalılarda olabilir.
Aha kurdunu gördü. Hoba. Çal duvara hop. W D kafasına. Çok güzel. Rakip motor oldu var ya. Dikiş tutmaz bu saatten sonra. Yapıştır gelsin hocam. Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. Rabbi al bakayım kanka. Çek bakayım onları. Hmm, ortaya attık ama hiç kimseye değmedi. Çeksen aslında onu ölür. Güzel. Lordumuz da alındı. Hızlı girdik oyuna. Bu çarda normalde pek kill kalmazdı. Asist kalırdı ama biz bugün hıçkırıkla ekstra damage attığımız için. Bak dedim ya, maçın sonuna geliriz hıçkırık geçer dedim. Geçti gibi şu an. Abi inanılmaz bir olay ya. Fiske atacak. Fiske atacak. Ov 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 ov. Lan neye öldüm? Rününde yakma mı var onun? Evet, yakması öldürdü. Dairot çalıdaymış ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Neyse kazandılar fight'ı. Güzel. Gayet güzel. Lord da geldi. Biter herhalde. Tutamazlar bunu. Yok yok tutamazlar. Dairot ve Popol'la asla tutamazlar. O da öldü zaten. Şimdi Popol'un kurdunu da kestim mi biter bu oyun. Kuleye vurduklarında bitecektir.
夜空の紅葉から
Güzel. Bakalım bitiyor mu? Gitmemize gerek var mı? Biter ya. Kuleye vuruyor.
とても明るく
Yani bitti mi? Bitti. Güzel.
たい。
Bu arada Freya Legend kostümünü aldım. Onunla birlikte video çekecektim. Maalesef ana hesabı aldığım için Avrupa'ya atıyor. Avrupa'da da deli gibi M S oluyor. Oynayamıyorum. O yüzden onu çekemedim. Çekeceğiz ama o aklımızda. Novaria nasip oldu. Böyle bir maçta arkadaşlar. Gerçekten bütün işlerimin ters gittiği bir gün. Ee, devamına bir şeyler eklemeye çalışacağım. Freya'yı da en kısa sürede artık Avrupa'ya atmazsa düzeltebilirsek nasıl düzelteceğiz onu da bilmiyorum ama kendi kendine atıyor. Yani kendi kendine de düzeliyor bu durum. Daha önce de olmuştu. Başka arkadaşlara da oluyor. Düzeldiği zaman onu da çekeceğim. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Öpüldünüz. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Change aldım bu sefer de. Orta koridor kaldı. Sola girdim. Kalan rolü kapattım.
星にはそれぞれの
Rakip güzel. Pikleri de güzel. Bizim pik de güzel. Bakalım.
Hasarımız orta oyuna doğru oturur diye düşünüyorum. Çünkü tankiler, Minotaur, Y Z, önünde Balmond.
悪いことをした人は流れ 星にぶつけ られ るって。
Yani üç tane tanki pick var. Arkadan Nana'ya A D C'ye nasıl ulaşacağız açıkçası pek bir fikrim yok. Ee, bakalım.
たくさんの秘密が私を待ってるの。
Bekleme süresi yapacağım ben arkadaşlar. Kitap mitap bekleme süresi botu. Ulti multi sürekli dönsün. Red'ini mi çaldırmış? Evet. Red'ini çaldırmış.
星が今日は遊んでもいいって言ってるよ。
Pikimiz eritici pik de erken oyunda daha güçlüler.
会えないけど同じ星空を見ているよ。
Nox daha üç level. Küçük ormanı da mı çaldırmış? Küçük ormanı da çaldırdı sanırım.
占いは得意だよ。
Bayağı geride. Oyun soğutacak pikimiz var ama. Late'e götürebiliriz oyunu her türlü.
流れ星に願うより努力した方がいいよ。
Güzel. Ultimiz açıldı. Ne oluyormuş burada? Bunu çalar mıyız? Zor gibi. Hmm, bizimkiler denemiyor aslında. Biz de girmesek iyi olurdu ama.
星は希望の証。
Şu bir de ulti koyalım.
星に代わって
Farm'a yatacağım biraz. Erken oyunda çok güçlü değiliz. Güzel de pozisyon.
会えないけど同じ星空を見ているよ。
Güzel de pozisyon. Slow yedi. Slow yedi. Hadi. Onun da pasif gitti. Bunun da flash'ı yok. Bunun da flash'ı yok.
ああ、星が遠い。憧れちゃう。占いは得意だよ。
Önüne geçti, hasarımı tankladı. Alamadım ya. Lunox da bıraktı. Smite yok diye bıraktı o da, anladım ama olsun, güzel, çıkalım bir tur mana alalım. Kitap bitene kadar bu manamız biter bizim. Sonrasında kitapla açılırız.
流れ 星に願 うより努力した方がいいよ。
otuz beş bekleme süresi oluyor ortalama. Ee, bu bize gayet yeterince olur. Zaten oyunu soğutup late'e götürürsek bizim pikimiz de iyice güçlenir. X-Borg, Fly, Lunox, eritici pikler artı bir de Change. Late'imiz her türlü güçlü ya. Onlarınki de güçlü ama bizimki de her türlü güçlü.
星にはそれぞれの軌跡があるの。
Bizi sıkıntıya Y Z sokar sanırım. Üzerimize rushlarsa, koşarsa o biraz sıkıntıya sokabilir. Hadi go. Geldim.
たくさんの秘密が私を待ってるの。
Bunun flash'ı yok. Bunun flash'ı yok. Bunun flash'ı yok. Kaçmasın be. Farmı alıp kuleyi onlara çevirmeye çalıştım ama Minotaur terse gitti. Kaçtı ya, helal olsun.
星が今日 は遊ん でもいいって言ってるよ。
Vallahi kaçtı, helal olsun. Duvara vuraydı orada çok güzel olurdu. Mino'nun ulti dönmemiştir. Hemen dönmüyor onun ulti. Kufra bize hamlen lazım Kufra.
見てる人がいなくても、星はいつも輝いているんだ。
Ya şu canlar niye bir kalıyor ya? Allah Allah, ver şu slow'u. Early'de dediğim gibi güçlüler bir tık. Ama orta oyuna doğru, late'e doğru bize döner bu maç gibime geliyor. Bak güçlüler. X'ya, Nana, late'de güçlü. Y Z bize sarkıp peşleyebilir. Minotaur ultisi var. Balmond late'de düşecek bu pike karşı orta oyunda. O aşikar da diğerleri sıkıntı yaratabilir ama bizim pikimiz daha güçlü.
星に
Yani bizde dört tane güçlü pik var. Öyle söyleyeyim.
悪いことをした人は流れ星にぶつけられるって。
Hmm, farmlar ne olmuş? Fly'ın farmı çok iyi durumda.
タロットカードでは星は希望の証。銀河の中で遊ぼう。
Niye bu kadar zorluyorsun ki balım? Niye bu kadar zorluyorsun?
星が今日は遊んでもいいって言ってるよ。星にはそれぞれの軌跡があるの。
O da yok oldu. Çok güzel. Geldi bizim pik kıvama. Geldi geldi.
人がいなくても輝いているんだ。
Geldi bizim pik kıvama. Yomu da yedi. Pasifi gitti. Güzel. Harika. O da düşmüş. Nice. Şunu da hızlayalım.
流れ星に願うより努力した方いいよ。
Balmond belli bir yerden sonra hiçbir işe yaramayacak. Ona eminim. Tek artısı Lord'da olur. Çok düşüyor. Bu tarz pickler aldığında Balmond düşüyor ama diğer türlü ölmeye de biliyor.
タロットカードでは
Ama bu tarz picklere dediğim gibi yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bana bir, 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 bir yakma ver. Gerçi tanki pikler yakma verme. Akıllı asa ver. Şimdi parlak marlak çekerler. Uğraşmayalım. Akıllı asa alalım. Tabii ki parlak alıyor. Kim alıyor parlağı? Balmond alıyor. Minotaur alıyor. Çaldı adam vardı.
占いは得意だよ。
Öldün. Pasifin de yok. Slow yedi kanka. Onu da peşte. Onu da peşte. Devam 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 devam. Bu kadar oldu. Olsun olduğu kadar. Orta oyun kısmına geldik. Buradan sonrası da late zaten. Biraz biraz daha Lord'dan sonrası hatta diyeyim. Lord ve Lord sonrası late'e kalmış oluyor. Şu an bize döndü maç. Hata yapmadıkça onlara dönmez. Biz hata yapmazsak onlara asla dönmez. Güzel. Yok oldu. Nice hocam. Sen de şu Q'yu al. Pasifin de yoktu. Çok güzel.
流れ星に願うより努力した方がいいよ。
Q'yu da yedi. Güzelsin. Harikasın tank. Kulenin patlaması da gitti. Bu kulenin patlaması var mı? Bununki var herhalde. Evet varmış. Şöyle bir slow yedi. Akıllı asamız da çalıştı. Bir de adalet ver bize. Lord da var. Hızlıdan bir Lord da yapabiliriz. Hatta yakma ne alıyor? Parlak almış. Ee, Gardiyan. Yok gardiyan diyorum. Lanetli miğferin küçüğünü almış. Athena alıyor. İki büyü savunması yapıyor. Oo, adalet ver ver. Ver adalet. Ayakkabıyı bile büyü nüfusuna dönüştüreceğim birazdan. Lunox ve bana yönelik savunma kasıyorlar. Kassınlar, bu sefer de Fly ile X-Borg vuracak. Zaten zırh kassalar bile fark etmez. Fly ile X-Borg yine vurmaya devam edecek. Şöyle bir darlamasyon ulti. Ultimiz zaten on beş yirmi saniye bir şey. Yani dakikada üç ulti garanti atıyoruz. O yüzden sürekli darlayacağım onları. Sürekli darlayacağım. Sürekli toksikleyeceğim. Patlayacak mı? Patladı. Tamam. Lord geliyor. Kaynakları da bitiyor. Güzel. Bu da öldü. Kaçamaz. Slow'um var. Gayet güzel. O savaşçıların araya girdim mi çıkma şansı yok. Sen de şu Q'yu al.
Ay tavşanına <laughs> Nana oynarken çok keyif alıyorum da rakip oynayınca da bir tık tilt ediyor ha. Al bakayım şu Q'yu. Minyon çıkmasaydı ultiyi ölmüştü. Vallahi Doğan geliyor bir daha ölüyor. <laughs> Bu ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor bu? Sen şunu al. Slow'u ye. Slow'u ye. Slow'u ye. Slow'u tekrar ye. Al şu Q'yu da. Slow'u bir daha ye. Patla bakayım. Nasıl patlıyorsun? Aynen öyle, güzel. Sen de r r r r r r r r r r. Flash'ını da attı da bu ne kadar slow attı bize. Oy.
星はいつも輝いているんだ。
Kuframız canavar oynuyor ya. Flashlar milaşlar. Nana var. Y Z var. Ov ov ov. Bana değmedi. Bana değmedi. Bana değmedi. Bu arkadaş bizi darlayacak. Hop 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 hop. Hoppa. Bir şey yok, bir şey yok, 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 yok. <laughs> Tırnaklarını kemiriyor var ya rakip. Bize döndü. O kadar bize döndü ki oyun. O kadar bize döndü ki. Bir de kristal ver. Hatta şunu da ultileyelim. Ultimiz zaten seri.
それぞれの軌跡があるの。
Kaç saniye? on altı saniyede bir ultim var. Çok iyi abi.
流れ星に願うより努 力した方が いいよ。
Lord beklesek mi? kırk dört saniye, kırk saniye, otuz dokuz. Yani beklenebilir. Farmları ne olmuş? X ya üç eşya. Ona ulaştı mı tutamazlar diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir darlamasyon ultiyi gömeyim ben onlara. Oh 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 oh. <laughs> Tek attım ama tek yedim ya. Lan. <laughs> Lan be, top olsan gelemezdi. Ah be Kufram. Neyse canın sağ olsun. Çok iyi oynuyorsun. Biter mi? Lunox yok. Ben yokum. Kuleye vursalar bitti gibi ha. Minotaur da patladı. Biter abi, biter. Bitti bitti. Güzel. Temiz oyun. Pikleri güzeldi ama bizimki daha güzel arkadaşlar. Yani tanki istediğin kadar al. Lunox, Fly, X, Xborg. Bunlar zaten tanki metayı eriten çarlar. Üstüne bir de Change var bende. Yani slow'dan yürütmüyorsun. Kaşar gibi de eriyorlar. Hasar konusunda eksikliğimiz asla yok. Onların da eksi ananası vardı ama oyuna giremediler. Güzeldi. Ellerine sağlık. sekiz bir dokuz oynamışız. yüzde yirmi üç, yetmiş K gibi bir rakam vurmuşuz. Gayet kafi. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Öpüldünüz dostlar.